Karacaoğlan'ın nereli olduğunu tartışıyorlar. İyi seyirler dilerim.
Göreceksen gavur dağlarını aşacaksın bir kere.
Ya 40 yılın başı bir araya gelmişiz. 2 dakika hasbihal edelim, iki yarenlik edelim ya.
Aa, meslek hastalığı işte, meslek hastalığı.
He, meslek hastalığı.
Aşıklar, nasıl gidiyor hayat? Halleriniz nicedir?
Nasıl olalım aşık? Yaz gününde gocuk, kış gününde katran gölgesi gibiyiz. Varız ama kimseye lazım değiliz. Yarın.
Adanalı şaşırdın mı, hak yolundan taşındın mı? Karacaoğlan benim atam, yoksa biraz kaşındın mı?
Asıl sen kaşındın herhalde.
Yüzlerce yıldır ozanlar halkın sevinçlerini, kaygılarını, coşkularını, kıvançlarını dile getirmişler. Oyunumuzda aşıklar halk ozanlığı geleneğinin biteceğini düşünüyorlar. Ben halklar var oldukça halk ozanlığı geleneğinin de süreceğini düşünüyorum. Haydi biz şimdi Karacaoğlan'ın yaşadığı döneme gidelim.
Ama evladıyla sınanmak zormuş be Halime bacım.
Ben Lokman'dan çok ümitliydim. Yaptığı muskalar, yaktığı tütsüler fayda eder diye. Demek ki o da fayda etmedi.
Etmedi Sedir Ali. Ne tütsüler ne hocaların yaptığı muskalar. Hiçbirinden fayda yok.
Selamun aleyküm. Hanlı misafirine yer var mıdır?
Aleykümselam. Var elbet aşık, buyur hele.
Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin kardeş.
Hoş gelmişsin.
Eyvallah, sağ olun.
Hele de bakalım kimsin, nereden gelirsin?
Namıma Karacaoğlan derler. Nereden geldiğimi de yoldaşımla anlatıvereyim.
Buyur.
Kozan Dağı'ndan neslimiz, arı Türkmendir aslımız. Kozan Dağı'ndan neslimiz, arı Türkmendir aslımız.
Varsak mı durak yer?
İyi olacak hastanın hekimi ayağına gelir derler. Belki de bu Karacaoğlan bizim kızın hekimidir. Derman ondadır, ne dersin?
Öyle şey mi olur Fatma? Aşıktan doktor mu olur hiç? Hem beyin getirdiği koskoca Lokman çare olmamışken, ulu ulu hocaların muskaları çare olmamışken, çadırda nallar, tosbağa kabukları çare olmamışken, bir sazcı mı derman olacak kızıma?
Belli mi olur bey? Hem duymadın mı? Göklü aşiretinin devesi çökmüş, kalkmamış. Asılmışlar, kalktırmışlar, kıpırdamamış da. Bu Karacaoğlan'ın sazıyla sözüyle kalkıp yola revan olmuş.
Denk gelmiştir elbet. Değilse türküyle deve mi kalkar hiç?
Hadi o denk geldi diyelim. Çoğul Musagil'in davarını canavar ürküttüğünde davarlar huysuzluktan ne dağa taşa sığar olmuş ne de sütünü sağdırır olmuş. Onlar da önce hocalardan, baytarlardan derman aramışlar. Bulamayınca da Karacaoğlan'ı bulup getirmişler obaya. Onun ağıtlarıyla, türküleriyle ehlileşip tedavi olmuş korkan davarlar.
Size kim dediyse bire bin katıp demiş belli ki.
Kardeş, sen yüreğinden söyle de varsın Mevlam versin hükmümüzü.
Peki sen nasıl istersen öyle olsun ana. Çadırda mı kız?
Sağ olasın. Çadırda buyur hele.
Hele bir bakalım.
Ya kardeş, günlerdir böyle hiç kıpırdamadan yatıyor kardeş.
Söz bizden, şifasını da Allah versin inşallah. Bitersin güllerinde, karın içinde. Korkarım yüzüne de batar menekşe. Bitersin güllerinde, karın içinde.
Bir çare eder misin?
Ne Hızır'ım ne erenim. Bir garip aşık. Karacaoğlan'dır benim adım.
Kuzum, kınalı kuzum, yavrum. Anam kurban olsun sana yavrum.
Allah senden razı olsun Karacaoğlan.
Sağ olasın Karacaoğlan. Allah ocağına dert vermesin.
Amin. Ben ne yaptım ki analar? Yiyecek ekmeği varmış daha demek ki.
Kuzum, kuzum, kınalı kuzum benim. Alime
Ki güzel kız. Ben gördüğümü dillendirdim sadece. Hem senin gibi bir güzeli görüp de söz bulamamak mümkün mü? Ölünceye kadar yakım yaksam, methetsem az bile senin gibi bir güzele.
Ne güzel sözler bunlar. Kimse bana daha önce böyle güzellemeler yapmadı.
Obaya bir aşık geldi mi ilkin bey misafir olur bizde.
Tamam Mehmet Ağa. Geçmiş olsun Menekşe.
Sağ ol Aşık.
Anacığım senin de eline sağlık. Ayran yorgunluğumu aldı vallahi.
Allah senden razı olsun Karacaoğlan. Sen sadece Menekşe'ye değil yuvamıza da can oldun. Sağ olasın.
O zaman şimdilik Allah'a ısmarladık. Yarın yine uğrarım ben.
Sağ ol aşık, sağ ol.
Güle güle. Kuzum, sen iyice acıkmışsın.
Dağları geniş mi geniş, esas bir yörük cenneti. Havanın sertliğinden sahildeki et burada kemiğe döner. Öyle çetin bir yayla. Bahar gelip de toprak uyanınca iki tarafın da yörükleri buraya doğru mallarını sürermiş. Otlak geniş olsa da davar çok olduğundan her sene kavgalar çıkar. Ya bizden ya Karamanlılardan birkaç kişi bu kavgalarda kurban gidermiş. Arayı bulup Barcın yaylasını ikiye bölelim demişler. Beyler kabul etmemiş. Bir sene birinizin obaları, bir sene birinizin obaları gelsin demişler. Beyler onu da kabul etmemiş. Durumu duyan Karacaoğlan gelmiş. Beyleri toplamış. Başka bir çözüm bulmuş. Bahar gelip de dünya uyanınca iki tarafın da yörükleri horozların ötmesiyle beraber aynı gün yola çıksın. Barcın yaylasına ilk kim varırsa Barcın yaylası onun olsun demişler. İki ağa da bu çözümü kabul etmiş.
Tamam da çobanların yola erken çıkıp çıkmadıklarını nereden anlayacaklar?
He, nereden anlayacaklar?
Ya bir taraf horozlar ötmeden yola çıkarsa?
<laughs> Bu soru elbet beylerin de aklına gelmiş ama Karacaoğlan ona da bir çözüm bulmuş. Yola çıkılacak gün iki obadan birer kişi karşı obada misafir olup yola horozlar ötünce çıkılıp çıkılmayacağını takip edeceklermiş. Öyle de olmuş. O gün birer kişi karşı obaya misafir olmuş. Şansa bak, o gün de Karacaoğlan bizim Kıramet'in evine misafir olmuş.
Obamızı şereflendirdin. Var mı bizden başka bir isteğin? Söyle de hemen hazırlatayım.
Bu sofrada bir kuşun sütü eksik ağam. Daha ne isteğimiz olur ki?
Sen iste, onu da buluruz Karacaoğlan. Hanım, bakın buraya.
Buyur bey.
Kafesteki kekliklerden süt isteyin. Verirlerse sütünü, vermezlerse etini getirin bize.
Baş üstüne.
Aman ağam, ben süt filan istemem. Öylesine yarenlik olsun diye dedim ben.
Öyleyse başka. Senin ayağın seyyah, dilin okkalıdır. Sonra gezdiğin obalarda kırametin sofrasında eksik vardı deme de.
Bizim ovalarda da Kıramet zor adamdır. İnadı da Toroslardan büyüktür derlerdi de inanmazdım. Hakikaten zor adammışsın Ahmet ağa.
Bizim obalarda da Karamanlılar helkeden çomçayla içerler derlerdi de sende hala tık yok. Bizim Yağır Mahmut gibi sürekli yutkunup duruyorsun ama icraatın yok. Yoksa sen de Karamanlıların Yağır Mahmut'u musun?
Misafirlikte helkeyle içmek ayıp diye ses etmedim. Yoksa namımızı dağda bulmadık. Sahilde yitirelim Ahmet Ağa.
Ah şöyle ya. Hanım, misafirimize helkeyle çomça gelsin hemen.
Geldim, geldim.
Hadi bir eşek arısı soksun.
Bir şey mi dedin Karamanlı?
Yok ağa, yarenini giydir dedim.
İyi öyleyse. Karacaoğlan da iki kelam etsin bize yareniyle.
Ondan kolayım var Ahmet Ağa. Hemen dillendireyim gelirken gördüğüm yerleri.
Buyur. Çok kaldırdık. Yarın bu mesele çözülecek Karacaoğlan'ın sayesinde. Kim önce varsa Barcın yaylasına onun olacak.
Allah'ın izniyle bizim olacak.
<clears throat> Sehpana laf yetiştireceğine önüne helkeni bitir.
Helkeyi bitiririm bitirmesine de ta Barcın'a çıkılacak yürüyerek. Aklım orada benim.
Seni yürütecek değiliz ya. Bindiririz bir ata, bir de yoldaş veririz. Çobanlar davarı dolandırıncaya kadar kestirmeden gidersiniz.
Öyleyse günah benden gitti.
Ha şöyle ya. Hadi Karacaoğlan, dillendir sazını bir daha da gecemiz şenlensin. Bak, şansına ağır misafirimiz var. Sonra yarın arkamızdan laf etmesin.
İyi o zaman. Bu dağlarda yaptığım bir türküyü söyleyeyim size.
Ben bir bakayım hazırlıklar ne aşamada, zaten horozdan ötesi oldu. Hazırlıklar tamam mı İsmail?
Dediğiniz gibi sağlıklı olanlardan seçip sürünün yarısını Kaş Belen'ine çıkardık. Şimdi orada dinleniyor.
Karamanlıların göç yoluna tuz serpme işi de tamam mı?
Dağa, taşa çuval çuval tuz serpilmiş Ahmet Ağa. Onların davarları o tuzu bırakıp yola yürümez.
Yarım gün ağam. En az yarım gün kaybettireceğiz bu Karamanlılara.
Ay maşallah. İyi iyi. Burada da işler yolunda gidiyor. Misafir bayağı kıvama geldi.
Belli ağa, kafayı bulunca gökleri koyuveriyor yanında.
Bak horoz ötünce buradaki sürüyü alıp misafirin önünde yola çıkacaksın. Az ileride at seni bekliyor olacak. Onunla hızlıca koşturup Kaş yaylasına varıp öteki sürüyle devam edeceksin.
Tamam ağam, biz hazır bekliyoruz.
Buradaki sürüyü alıp misafirin önünde yola çıktıktan sonrasında, buradaki sürüleri aldıktan sonrasında yolda siz merak etmeden kendinize devam edeceksiniz.
Ben misafiri alıp götüreceğim ağam. Sen hiç merak etme.
Tamam öyleyse ben şimdi misafirlerle ilgileneceğim artık, tamam mı? Kusura bakmayın ağalar. Hazırlıkları takip etmem gerekiyor.
Tabii ha. Sen bak işine. Biz halden anlamayacak adam değiliz.
Zaten horoz ötesi oldu. Çobanlar da hazırmış. Siz çıkarsınız yola. Biz Karacaoğlan'la beraber hazırlıkları yaptıktan sonra çıkarız Barcın Yaylası'na doğru.
Aa, horoz öttü. İzininle biz çıkıyoruz yola.
Tamam İsmail. Mustafa'ya söyleyin misafirin eşeğini hazır etsin. Dağda taşla davarla rezil etmeyelim misafirimizi. Siz çıkın yola, onlar size yolda yetişir.
Tamam ağam, emrin başımızın üstüne. Hepimizin yolu açık olsun.
Bak Barcın Yaylası'na onlar önce varırsa hır çıkarmak yok ha. Anlaşmayı bozmayacak, bozdurmayacaksınız. Karacaoğlan'a sözümüz var. Başımı eğdirtmeyin bu yaştan sonra benim.
Tamam ağam.
Güle güle gidin.
Aa, ne ettiniz de anlaştınız? Her sene, bu sene kimlerin kan akacak tasasından kurtulacağız inşallah.
Karacaoğlan'ın sayesinde.
Estağfurullah.
O olmasa yarın yine cenk vardı.
Estağfurullah.
Her şey hazır ağam. Emrinle yola çıkabiliriz.
İyi dinle Mustafa. Bak çobanlar davarları sürdü gitti. Siz yormadan misafirimizi devam edin. Tahminime halkalda yetişirsiniz onlara.
Emredersin ağam.
Yok iyiyim ben, iyiyim. İyiyim.
Her şey için sağ ol ha. Sofranın methini çok duyduydum. Oturmak da nasip oldu.
Yolun açık olsun. Dikkat et kendine.
Senin de diline sağlık aşık.
Sağ olasın. Barcında otururuz yine, tasalanma sen. Hadi yolun açık olsun bakalım.
Sağ ol aşık. Sağ ol aşık. Bekle Mustafa. Ağam yürüyecek takat bırakmadı bende.
Sen tasa etme. Ben hoguç eder yine getiririm seni.
O kadar değil de. Az ver yine de sen.
Hadi gel.
Ağam ne var da adamı bu kadar içirecek? Eşeğe binmeden atılacak ya bu.
Amaç da o zaten. Merak etme. Eşeğe bağlayıp da çıkaracaklar yola.
Bir dümen çeviriyorsun da aklım ermedi bir türlü.
Sorma git.
Baba, bülbüller kafesten kaçtı.
Nasıl kaçtı kızım, gidecek vakit.
Kafese asılı olduğu yerden çıkartıyordum. Yere düştü, kapı açıldı, kuşlar kaçtı.
Yapacak bir şey yok. Kekliklerle oyalanırsın artık.
Ben bülbüllerim olmadan yola çıkmam.
Çobanlar davarları sürdü gitti. Biz burada kuş mu bekleyeceğiz? Hadi yükleyelim develerimizi. Şimdi yörüğün düğünü olan göç vaktidir. Yolumuz şen olsun.
Haydi.
Çok mu seviyordun bülbüllerini?
Milletin umayana. Sen bir akıl ver bana. Ben ne yapayım?
Sen söyle önce, senin gönlün var mı bu aşığa?
Bilmem ki ana. Bilsem sana sorar mıyım?
Ben sana ne diyeyim şimdi kızım? Onlar da bir garip Ademoğlu. Oba oba gezip yakım yakar türkü söylerler. Bir obada olmazsa öbür obada bir kıza aşık olurlar.
Kovarda olurlar yani.
<laughs> Bir de ne davar gütmeyi bilirler ne kuzlatmayı. Tek bildikleri elindeki sazlarıdır. Şahsen benim 10 gönlüm olacak, birini bile vermem bu aşık kısmına.
Biz de vermeyiz, biz de.
Gene de karar senin.
Oy dağlar, yolun var dağlar. Karar kışlı amalaklı yüceler, selvili söğütlü yerin var dağlar. Oy dağlar, yolun var dağlar.
Kadar oldum.
Ağzına sağlık aşık.
Sağ olun ağalar, sağ olun. Eyvallah.
Aşık, sen çok gezip çok duyarsın. Aydın'dan buraya bir yörük aşireti geliyormuş. Devlet mi sürgün etmiş? Nedir bunun aslı?
Doğru dersin Kazım Ağa. Orada diğer obalarla bir anlaşmazlık yaşamışlar. Tabi devlet de bunları suçlu görmüş. Anlayacağın vilayet değiştirip cezadan kurtulmak için bu tarafa doğru geliyorlar.
Yapacak bir şey yok. Madem devlet öyle uygun görmüş, mecburuz kabul etmeye.
Doğru dersin Kazım Ağa. Bugün onlara, Allah göstermesin yarın sizin başınıza.
Bak Kel İdris, yüzü diye demiyorum. Bu aşık milletine saz çalıp güzel kelam eden, obaları eğlendirmekten başka bir işe yaramayan insan sanırlar ama asıl faydaları öyle değil.
Asıl faydası ne o zaman ağa?
Bu aşık kısmı obaların dünyaya açılan penceresi. Oba oba gezdiklerinden bir obada gördükleri geleneği ötekine taşırlar. Böylece birçok tecrübe birbirine karışıp harmanlanır. Doğru mu?
Doğru ağa.
İkincisi, devletin sürgün ettiği ya da cezadan kurtulmak için vilayet değiştirecek olan obalara en uygun yer için her yeri bilen bu aşıklar kılavuz oluyor.
Bir oba yakınımıza gelecekse daha obalar gelmeden bu aşıklar sayesinde öğreniyoruz. Mesela Aydınlı Yörükler buraya gelmeden haberleri geldi. Kimin sayesinde? Tabii ki aşıkların.
Sağ olun ağalar, sağ olun. Hayırdır, çadır çanağı düzülüyor.
Merak etme. Bunlardan sır çıkmaz. İçin rahat olsun.
Çıkmaz, çıkmaz.
Sen ne diyeceksin hele?
Ne diyeceğim belli değil mi ana? Var mı bizim işte bir gelişme?
Lafı hiç eveleyip gevelemeyeceğim Karacaoğlum. Haberler kötü.
Çok kötü, çok.
Deme be ana.
Kız ben o kara adama varmam diyor.
Varmam diyor, varmam diyor.
Ne kadar ısrar etsek de razı olmadı.
Olmadı, olmadı.
Demek kara diyor ha.
He, kara diyor. Bana kalırsa boşuna uğraşma.
Ben bir sorayım bakalım bunun karayla derdi neymiş?
Etme be oğlum. Ne de olsa bey kızıdır. Bunların inadı zor, dili zehirli olur.
Öyle olur vallahi. Diliyle adamı yer bitirir vallahi bunlar.
Olsun varsın be ana. Benim de var elbet söyleyecek iki çift lafım.
Umay Hatun, bir bildiğin vardır diye sana uyduk ama neden bozdun işi anlamadım.
Belki böyle hayırlı olacaktı.
Gözlerin kara değil mi? Yüzünü sevdiren güzel, kaşların kara değil mi? Kaşların kara değil mi?
Çaldayıp coşmadıysa, bir kuş olup uçmadıysa ne yapayım? Suç benim mi? Özüm bana uymadıysa, can evimden vurmadıysa, gözüm seni tutmadıysa ne yapayım? Suç benim mi? Üç güzel kelam söyleyince kendini bulunmaz mı sanırsın aşık? Yok gönlüm derim. Anlamaz mısın?
Algın kız, sen sandığımdan da zalim çıktın. Madem gözün beni tutmadı, sana son sözüm şu olsun.
Böyle şaka mı olur Maraşlı? Bildiğin kıyamet alameti bu.
Korkmayın aşıklar, korkmayın. Kıyamet falan koptuğu yok. Epeydir sizi izlemekteyim. Baktım anlaşacağınız yok. Bu coğrafyada yaşamış kahramanların anlatıcısı olarak 1000 yıl uzaktan gelip bu sorunu çözeyim dedim.
Gördüğümü görüp duyduğumu siz de duyuyorsunuz değil mi?
Hep beraber delirmediysek doğru.
Ne vardı sanki ilk benim hemşerim dedim de kabul etseydim.
Hadi oradan be.
Yine başlamayın da iyi kulak verin bana. Çoktandır tartışıyorsunuz. Hiçbir sonuca varamadınız. Hiçbiriniz hakikati göremediniz. Oysa hakikat gün gibi ortadaydı. Karacaoğlan kiminmiş? Ne önemi var? Sormanız gereken asıl önemli soru, Karacaoğlan kim olacaktı?
Bu aşık yüzlerce şiir yazmış. Yazdığı şiirlerle dönemin tarihine ışık tutmuş, bugünlere aktarmış. Siz onun nereli olduğunu tartışıyorsunuz. Yazdığı şiirlerle, yaptığı tasvirlerle o dönemde yaşamış insanları hiç bilmedikleri dağlarla, denizlerle, hayvanlarla, insanlarla tanıştırmış ama sizin takıldığınız nokta nereli olduğu. Farklı gelenekteki yüzlerce obanın örfünü, adetini birbirine karıştırmış, bugünlere taşımış ama siz onun nereli olduğunu çekişiyorsunuz. Dargınları barıştırmış, hastalara başka obalarda öğrendiği çareleri iletmiş, düğünlere, toylara, göçlere renk katmış. Siz kendi obanıza yazdığı iki satırlık kelam ile avunuyorsunuz. Nice dertliler onun ağıtlarıyla kendini avutmuş. Nice genç kızlar onun türküleriyle gelin olmuş. Nice çobanlar davarlarını güderken onun taşlamalarıyla eylemiş zamanını. Nice gelenekler onun şiirlerine saklanıp gelmiş bugünlere. Yani anlayacağınız bu coğrafyanın her yerine bir iz bırakmış. Siz de şimdi burada oturmuş onun nereli olduğunu tartışıyorsunuz. Ben de size diyorum ki ne önemi var? Siz konuşacaksanız onun bu coğrafya için ne kadar önemli bir insan olduğunu konuşun. Onun fikirlerini, onun doğruluğunu, hoşgörüsünü, özünü anlamaya çalışın. Ben şimdi gidiyorum. Beni bir daha böyle boş şeyler için buraya getirtmeyin. Malum yolum uzun. 1000 yıllık yol var aramızda.
Gitti mi?
Ya gitti de biz ne yaşadık öyle ya?
Size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi ben az daha altıma ediyordum.
Vallahi ben belki de ettim.
Nasıl koydu lafı bize ama?
Aa, ama söylediklerinin hepsi de doğruydu.
Bir ara utancımdan yerin dibine giriyordum neredeyse.
Demek ki neymiş? Dede Korkut'un da söylediği gibi Karacaoğlan'ın nereli olduğunun bir önemi yokmuş.
O dediğin doğru da onun adı Dede Korkut değil.
Ne o zaman?
Anıyla şanıyla ünlü Türk destancısı Ata Korkut.
Yine inatlaşma Maraşlı. Onun adı senin de iyi bildiğin gibi Dede Korkut.
Ata Korkut.
Dede Korkut.
Ata Korkut.
Ay! Ya bir durun arkadaşlar. Siz ders almaz mısınız hiç? Ne önemi var Dede Korkut olmuş, Ata Korkut olmuş? Siz işin özüne odaklansanıza.
Aşık doğru der.
Bir an gaza geldik. Değilse ne fark eder?
Hem işin doğrusuna bakacak olursan Maraşlı, ne Dede Korkut ne Ata Korkut. Onun adı Korkut Ata.
Hadi oradan. Korkut Ata'ymış. Dede Korkut.
Ata Korkut.
Korkut Ata.
Ata Korkut.
Ya Korkut Ata.
Ata Korkut.